Evet arkadaşlar, yine şöyle çekmeden duramayacağımız güzel bir tablo daha. Ayten'cim onu şöyle karşıdan şöyle bana kaldırabilir misin? Heh. Evet, şöyle bir bakalım. elliye yetmiş ebatında çok güzel bir çalışma. Çok da zor bir çalışma. Ne kadar sürede bitti Ayten Hanım?
Geçen sene Mart ayında başladı.
<laughs> E tabii yani arada e, haftada bir gün olunca.
Evet.
Evet, bir de her zaman evde de çalışmadığımız için değil mi?
Evet, burada.
Sadece burada çalıştık. Şöyle detaylara bakalım. Tamam canım, bırak istersen. Şimdi bakın buralarda oymalarımız var. Arkadaşımız yine bakın her zamanki gibi tek tek yaptı çatıları. Ya çok çiçekli, çok ağaçlı çalışmalar çok zordur arkadaşlar. Yani, e, bunu kalıp makinalarla tık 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 hemen yapabilirsiniz ama perspektifi oluşturmak için gerideki ağaçlar, öndeki ağaçlar, onları ayarlamak çok zordur. Şöyle dağların boyutunu da size göstereyim. Heh, evet, şimdi anlaşıldı. Çok güzel oldu. Kaç resimden bitti Ayten Hanım bu?
on dört resim, bir tane kaldı. on üç.
on üç. Evet, bir tane de kaldı. Şimdi bakın şurada da bir derinlik var. Şöyle elimi koyayım. Şöyle bakın, burada derinlik var. Burada da bir derinlik var tabii ki. Tabii ki burada da bir derinlik var. Ve de şu merdivenleri böyle tık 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 yukarı çıkıyoruz. Şöyle yandan baktığınız zaman heh, o bakın ne kadar güzel döşediği taşlar da buradan pırıl pırıl parladı. Evet, şunlar hele şu öndeki şu an gösterdiğim çiçekleri yani gerçekten arkadaşımız tek tek yaptı yani. Büyük emek, büyük sabır. Oo, ışık da vurdu. Bakın şurada da bir derinlik var. Onu da oluşturduk. Yani bu resim ben kolay kolay kimseye yaptırmıyorum. Ayten Hanım hocam yapacağım, hocam yapacağım dedi. Dedim bak katlanırsın zorluğuna dedim. O da katlandı maşallah. Pek güzel yaptı. Palmiye ağacımızı da kesti. Bakın. Ayten Hanım iyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Sizin de emeğinize sağlık.
Şu dağlar bakın. Şu dağlar da şöyle karşıdan nasıl parladı gördünüz mü?
Evet.
Verdiğimiz formlardan kaynaklanıyor arkadaşlar bunlar. Tabii ki kat yaptık bunlarda bakın. Burada eli, elimi koydum. Bakın burada bir kat var. Burada bir kat var. Efendime söyleyeyim burada bir kat var. Burada bir kat var. Şu uzaktaki figürleri çok detay yapmıyoruz.
Burada bir teknemiz var. Sahile yanaşmış. Bunu da yapıştırdık tabii ki. Şurada araya e, bakın şurada derinlik var. Şurada. Evet, şimdi gördük. Burada çıkan bir merdivenimiz var. Yani muhteşem oldu gerçekten. Neresinden baksak hele şu, şu. Allah'ım yani kes kes bitmez. Yapıştır yapıştır bitmez. Şuna bakıyor musun? Bunları hep kendisi yaptı arkadaşımız. Kesinlikle hiçbir şekilde biz o hazır zımbalardan kullanmıyoruz arkadaşlar. Evet, bunlar da öyle. Bakın tek tek böyle inci gibi döşedi. Sabır işi bizim işimiz. Bakın şuradaki boşluklar daha güzel hissediliyor. Yandan baktığımızda buradan şöyle baktığımızda detayımız ortaya çıkıyor bakın. Hiç de kötü bir görüntü yok. Eline sağlık canım benim.
Teşekkür ederim. Sizin de elinize sağlık.
Bakın. Evet. Arkadaşlar, yapmak isteyene kolay gelsin.